Ben uyku anında yakalandım yani. Bir Kahramanmaraşlı olarak depremde annemi, kız kardeşimi, babamı kaybettim. Keza amcam, kuzenlerim, neredeyse tüm sülalemden herkes ölmüş durumda. Ben uyku anında yakalandım depreme ve ne yapmam gerektiğini o anda unuttum ki. Tüm motor işlevlerim o anda gitmişti. Direkt balkonun kapısına yöneldim, açamadım. Hani balkondan atlamayı düşündüm. Sonra kapıyı açtım, merdivenden düşe düşe dışarıya çıkmayı başardım. Ayağımda çorap yok, terlik yok, hani hiçbir şey yok. Dımdızlak kaldım bir anda sokakta. Yine zaten bildiğimiz gibi G S M operatörleri hiçbir şekilde deprem anında kullanılmıyor. Bir kardeşim var, onu aramaya çalışıyorum, arayamadım. Aradığım anda deprem oldu dedim ve direkt hattım kesildi. O orada kafayı yedi, ulaşamadığı için. Yani ne yapmam gerektiğini asla hiçbir şekilde bilmiyorum. Benim ailem evet depremde öldü gitti. Ama şu an İstanbul'da yaşıyoruz. Yani burada onca aile, çocuk var, yaşlılar var, ev, evlerinden çıkamayacak olan insanlar var. Yani onların yakalanmasını asla istemiyorum. Aynı kaderi onların da yaşamasını asla hiçbir şekilde istemiyorum. Ben bunu yaşadım. Evet, şu an bu acıyla savaşıyorum ama herkes benim kadar güçlü olamaz. Onlar belki bu acıyla savaşamaz yani. Herkesin dirayeti çok farklı bu konuda.
Peki ne yapılması gerekiyor? İstanbul'a geldiniz. İstanbul hazırlıklı mı? Ne olacak?
İstanbul bence hiçbir konuda hazırlıklı değil yani. Ulaşım olsun, deprem olsun, geçim derdi olsun, hiçbir konuda bence İstanbul yeterli değil. Sadece metropol bir şehir. İnsanların burada seçenekleri çok olduğunu bildiği için buraya geliyor. Ama aksine şunu unutuyoruz. Yaşam kalitesi burada çok kötü. Evet, seçenek çok fazla ama yaşam kalitemiz çok düşük. Ulaşım, yaşam, barınma, giyim, yiyecek her şeyimiz çok yerlerde yani. Sadece seçenek fazla olduğu için buradayız. Deprem konusuna geldiğimizde sadece şu an oturduğumuz Maçka alanı güvenli geliyor. Onun dışında her yer bina ve hani binalar eski bina olduğu için anında deprem belki bir iki saniye daha uzun sürseydi binaların hepsi şu an üzerimizde yıkılmış olacaktı. Adı üstünde güya depremde binaları güçlendirme yapıyorlar. Baktığımız zaman sadece dış cephesini yenileyip güçlendirmiş olarak bize sunuyorlar. Aslında güçlendirme böyle ilerlemiyor. Yani burada bile aldatılıyoruz resmen. Sonra bir felaketle karşılaştığımızda sorumlu milleti tutuyoruz. Asla kendimize bakmıyoruz bu konuda.
Ee, Beyoğlu'ndan buraya geldiniz. Orada toplama alanı vesaire yok muydu, toplanma alanı?
Beyoğlu'nda oturduğum yerde toplanma alanı Galatasaray Lisesi'nin önü var. İstiklal Caddesi'nde. İstiklal Caddesi zaten küçücük bir sokak, cadde adı üzerinde. Her yer bina yığıntısı olduğu için. Zaten İstiklal gün içerisinde de aşırı kalabalık. Deprem olduğu anda orada nasıl toplanacağız ki? Kimle, hani insanlar üst üste zaten. Hani oraya nasıl sığdıracaksın o kadar insanı?
Yani ben ilk sallanmaya başladığında eee, a- anlayamadım. Önce şoka girdim. Çünkü Hatay'da da artçıları falan yaşarken hani o yani oradaki bütün hani enkaz görüntüleri geldi gözümün önüne.
Korktum bayağı. Sonra ikinci büyük sarsıntı olunca zaten hani olduğum oda komple yani aşağı doğru kayıyormuş gibi hissettim. O yüzden hani depremin bitmesini beklemeden merdivenlere doğru koştum. İstanbul'un hazır olduğunu söylemek için kör ve aptal olmak lazım. Şu an hala benim oturduğum bina dahil birçok binanın kontrolü yapılmadı. Bundan önceki oturduğum bina da çok eski bir binaydı. Kurtuluş'ta bir binaydı. Ve o binayı ev sahibime de söylememe rağmen yapılmadı kontroller. Yani hepimiz şu an şansa yaşıyoruz. Hani Türkiye'de gerçekten şansa yaşıyoruz. Siyasiler tamamen kendi çıkarlarıyla uğraşıyor ama bugün dahil eminim hepsi bundan çıkar sağlamaya çalışacak. Ama hiç kimse gerçekten binaları sağlamlaştırmak ya da buradaki insanları hani bir deprem anında evlerini terk ettiğinde korunaklı bir yapı sağlayabilecek adımlar atmayacaklar. Çünkü buraya geldik evet ama Hatay'da da mesela deprem olduğunda büyük bir yağış vardı, soğuk vardı. Şu an burada da insanlar hani montlarını giyen giymiş, giyemeyen giyememiş. Yani burada bir yağış başladığında hepimiz açıktayız. Yani sığınabileceğimiz bir yer yok. Hani şansımıza bugün hava güzel ve çıktık ama gece yağmur yağarsa yine açıkta kalacağız. Bu her zaman böyle. Bizi her zaman üstünden P R yapılacak malzemeler olarak gördüler. Bir vatandaş olarak, sorumlu oldukları vatandaşlar olarak hiçbir zaman görmediler.
Muhtemelen o büyük deprem için e, artık e, bir e, OHAL falan ilan edilmesi lazım. Çadır desteği yapılması lazım. İnsanlara su yardımı, daha önceki depremlerde yapılan yardımların yapılması lazım. Telefonlarımız aksine deprem olduğu sırada zaten çekmedi. Telefon hatları, Turkcell'ler, Vodafone'lar bunlar niye bu sürede çalışmıyor? İfade özgürlüğünü engellemekle uğraşmak yerine insanların gerçekten e, belediye başkanımıza Ekrem İmamoğlu'nu bir an önce dışarı çıkarıp e, yapması gereken, deprem için olması gereken önlemlerin alınması gerekiyor. Ekrem Başkan'a ve gençlerimize hepsine özgürlük diliyorum.
Ee, neyi görüyoruz? Burada hiçbir deprem için e, hiçbir hazırlığımızın olmadığını bütün milletçe ve gerçek bir deprem senaryosunda bir kaos yaşayacağımızı düşünüyorum.
Sonuna kadar hissettik. Zaten üçüncü katta oturuyorduk. O esnada da e, hissettik yani sonuna kadar depremi. Vallahi yapılacak bir şeyi uzmanları takip ediyoruz. Uzmanlar ne derse onları yapmaya çalışıyoruz. Depreme kesinlikle hazır değil. Bunu zaten Hatay'da olsun, diğer Gaziantep'te olsun, Doğu bölgesinde olsun bunları gördük.
Bütün binaların hepsi çürük ve bunun için hiçbir önlem yok. Yani eve nasıl gireceğimizi düşünüyoruz. Çocuğum var. Ne olacağımızı bilmiyorum.